Galatasaray'ın sezon başında Napoli'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Victor Osimhen, sezon sonunda sarı-kırmızılılardan ayrılıyor. Galatasaray'ın altmış beş milyon euroluk teklifini reddeden Napoli, Nijeryalı golcü için ezeli rakibi Juventus ile transfer görüşmelerine başladı. Napoli'de kötü bir sezon geçiren Osimhen, Galatasaray'da adeta yeniden doğdu. yirmi üç maçta on yedi gol ve beş asistlik performans sergileyen yıldız futbolcu, özellikle Tottenham maçındaki etkileyici oyunu sonrası Avrupa devlerinin dikkatini çekti. Bu gelişmelerin ardından P S G ve Manchester United, sezon sonunda Napoli'ye resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. Ancak İtalyan basını, Juventus'un Osimhen transferi için yaz aylarında Napoli ile görüşeceğini duyurdu. Ezeli rakipler arasında gerçekleşebilecek bu transferin, Napoli taraftarlarını öfkelendirebileceği belirtiliyor. Eski futbolcu Daniele Adani, Osimhen'in Juventus için Vlahovic ve Kolo Muani'den sonra en iyi forvet seçeneklerinden biri olduğunu belirterek, İtalyan devinin bu transfer için tüm imkanlarını seferber edeceğini ifade etti. Napoli, Galatasaray'ın altmış beş milyon euroluk teklifini geri çevirirken, Osimhen için daha yüksek bir bonservis bedeli talep ediyor. Güncel piyasa değeri yetmiş beş milyon euro olan Nijeryalı yıldızın hangi takıma transfer olacağı merakla bekleniyor. Sizce Osimhen hangi takıma transfer olmalı? Juventus, P S G veya Manchester United arasında en iyi tercih hangisi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Son dakika transfer gelişmelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.